Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda boşanma davası açmadan evden ayrılmak sorun olur mu sorusunu cevaplandıracağım. Aslında bu sorunun altında yatan soru tam anlamıyla şudur. Boşanma davası açmadan, yani herhangi bir dava ortada yokken ben evden ayrılırsam eşim bana terk etti diye dava açabilir mi sorusudur. Bunun şimdi detayını söylemek gerekirse açıkçası. Boşanma davası açılmadan herhangi bir makul sebebiniz varsa ve evden ayrılmayı gerektirecek nedenler varsa bu herhangi bir sorun teşkil etmez. Neden? Çünkü makul bir sebebiniz vardır. Fiziksel şiddete uğranılmış olabilir. Artık evlilik birliği temel halinden sarsılmıştır. Diğer eş kusurludur. Sorumluluğunu, yükümlülüğünü yerine getirmiyordur. Ya da artık o evlilikte sevgi, saygı temelinden sarsılmıştır ve anne evine, baba evine gidip ben boşanmaya artık karar verdim denildiği vakit tabii ki de bu sorun teşkil etmez. Ama ben biraz kafamı dinleyeyim, herhangi bir sebep de yok. 3 ay anne evinde kalıp, 4 ay baba evinde kalıp, sonra 1 ay müşterek konuta gelip sonra tekrardan gitmek ve bu bir sene boyunca olan, çünkü Türk Medeni Kanunu'nda eşler birlikte yaşamakla sorumlu. Birlikte yaşayacaksınız diyor. Ayrı yaşama hakkına tabii ki de sahiplik var. Bu özgürlüğü kısıtlamıyor ama evlilik içerisinde sizin sorumluluklarınızdan birisi de aynı evde müşterek konutta birlikte yaşamaktır deniliyor. Ve siz sırf bu birlikte yaşamaya belki evliliğe adapte olunmamış olabilir. Belki evlilik size göre olmayabilir ve evden ayrılma kararı almışsınızdır. Ben ara ara geleyim, tatillerde geleyim gibi eşinize bir teklifte bulunduğunuzda ya da böyle bir isteğinizi belirttiğinizde tabii ki de o aşamada sorun olacaktır. Ama diğer türlü evlilik birliğini çekilmez hale getiren kusurları varsa ve siz artık o evde yaşamak istemiyorsanız bu bir sorun teşkil etmeyecektir. Dava açıldığında da bunlar detaylı olarak belirtilir. Evet, boşanma davası açılmadan evden ayrılmaya dair soruyu cevapladım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.